Ne haber? Neredesin sen be?
Daha, daha sabah ben
Hadi Erdem.
Aynen bir iki hafta önceki oluyor.
Gel. Ne yapalım abi?
Yo ben de işte.
Abi işte insanların rahatı düzeldikçe şeyleri değişiyor. Lan nereye vuruyor ne?
Bağırma lan bu maçta. Bizim maçlara gelip karı gibi bağırıyordun. Geri zekalı benim dikkatimi dağıtıyor.
Güzel pasla. <laughs> Güzel pasla çıkıyoruz he.
Kanka diyor. Sanki benim kardeşim şu en yukarıdan yuvarlanarak Bravo Hacı.
Bas bas. Aferin hacım.
Bravo.
Aferin lan Ömer.
Erdem arkadaki adamı al Erdem. Aferin.
Lan ne oluyor?
Bravo.
Bravo beyler. Çık çık. Ne pozisyondu lan? Baskılı başladılar. Gözükmüyor ya. Yama lan yama.
Açıl açıl açıl.
Aferin.
Kanka benim gelene kadar bütün adam ölüyor.
Çok güzel. Çok attım be. Ha? Çok güzel.
Niye oğlum burası bizim takım var.
Hadi lan.
Hadi lan abi hadi. Helal. Olsun Ömer olsun hadi.
Bir daha.
Bravo Hacı.
Hadi oğlum.
Lan Çınar. Ya Çınar burada var saçmalama ya.
Yapma lan.
Harbi ne?
Hadi be.
Hadi be.
Ah bu oğlum ya.
İyi verdi be.
Aferin Çınar.
Kaçırma Emre, kaçırma.
Arka boş, Emre arka boş, Emre arka boş.
Aferin Emre.
Aferin Emre.
Eğer Emre'yi demesem yedik.
Ters.
Bravo Hacı.
Çık.
Çınar, Çınar. Ah oğlum yapma be.
Haydi Talha.
<laughs> Emir mi lan o? Ah. Aferin oğlum. Hadi lan.
Çok becerikli bir kardeşim var.
Ne var hoca ya? Ha, Çınar atıyor.
Haydi Çınar.
Gol! Çınar buraya gel.
Erence ne oluyor? Oğlum bravo Emre.
Çok iyisin be Acep.
Hadi hadi.
Hadi Talo.
Aman nereye?
Vur lan.
Vur.
Aa!
Bravo Hacı.
Aferin Acep. Brosar direkt.
Çekiyor. Beyler fotoğrafınızı çektim. Bravo be Hacı.
Onlar biraz yatkın.
Aferin Erdem.
Bravo. Bravo Hacı. Kanki ne deniyorsun?
İşte bu be. İşte Hadi Acep. Gol! Gel oğlum gel. Ada.
Bravo Hacı.
Maçtan önce dedik. Attı, attı. Atsana oğlum. Çınar ne yapıyorsun oğlum ya? Çınar bitir. Sen de Musa.
Erdem bırak.
Pardon Musa değilmiş lan. Kameradan Musa gibi gözüküyor.
Erdem.
Aferin lan Ömer. Aferin oğlum. Çok iyisin be. Saruhan abi seninle gurur duyuyor Ömer.
Kanka çocuk şey de seviniyorum.
Hadi Berat.
Hadi götür oğlum götür.
Ataklarda şey yapıyorum.
Hadi be.
Misal.
Oy.
Rövaşata çekiyor. Rastgele ezbere vuruyorlar ha. Başka bir taktikleri yok.
Çubuk lan bunlar.
Emre kaçırma Emre.
Aferin.
Ama sen kaptan çubuksun.
Vay maşallah bu çocuk ya.
Oğlum o frenler ne öyle?
Erdem aferin Ömer.
Aferin Erdem.
Alma önüne adamı. Şey arkana. Hadi.
Çok güzel koş.
Koş Acep!
Aferin.
Aferin be oğlum.
Acep!
İçeri.
Vur!
Çok güzel be.
Ya Çınar!
Lan vur şuna be.
Lan Çınar lan.
Ay!
Çok cıvıdı cıvıdı. Çınar çok cıvıdı.
Tamam bravo, görerek. Görerek, görerek.
Ezbere oynadı.
Sakin Emre sakin.
Aferin Emre.
Erdem aferin.
Ulan şunu bir.
Ya.
Acep kaleci.
Çektirme. Hadi be, çok güzel.
Güzel be. Koş koş.
Oğlum bunu da değerlendir hadi ya.
Tersi.
Ver ver ver.
Ya oğlum atsana ya.
Atsana oğlum ya.
Ya bu ne yapıyor ya?
Gol.
Yeter lan.
Erdem sakin, Erdem sakin.
Hemen sakin.
Ya sağ tarafta iki kişi bomboş
Sakin oğlum
Oğlum kime atıyorsunuz
işte ya.
ya.
ya?
Aferin Ömer.
Ya güzel. Ya sen.
Erdem arkana.
Kaçıracak, dikkat et.
Ar
Kale dikkatli oğlum.
Aferin lan Ömer.
Bravo Ömer.
Çok iyi.
Döndür sağa. Aferin. Erdem sağa ver. Erdem ortaya da bak, ortada boş.
Karambol yok, karambol yok. Acep evet, bak oyna Acep, hadi gittik.
Aferin oğlum.
Çık. Çık.
Yetişti mi lan? Helal lan Talha. Çok iyi lan.
İşte bu ya.
Penaltı. <laughs> Ne oluyor lan?
Şuruk hapşuruk. Bravo Ömer! Bravo Ömer!
Şu çocuğa bayılıyorum ya.
Orada ne orada? Orada yapsaydım. Kanka üç kere hapşuruk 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 dedim ya, o yüzden attı. Barajı geçti.
Hapşu hapşu hapşu.
Bir kere hapşur deseydim dışarıdaydım. Üç kere inek de. İnek inek inek.
Oha eyvah tufan.
Oha! Ne? Üç kere inek de.
Çınar arkaya kaç.
Oo.
Oy!
Motor gibi çalışıyor.
Bırakma, görerek.
<laughs> Ablalar da destekliyor.
Kerem tersi!
Tamam lan susun.
Oy! Bravo!
Çok
Haydi alırsın Tala, aldın onu!
Aferin oğlum.
Aferin! Devam! Hocam bravo!
Çevir.
Oğlum kendini yere atsana, vurdu ya.
Aha cebime.
Oy Emre! Gir ona gir gir.
Sen de o Emre'yi yersin oğlum.
Bravo Cem! Oha hocam. Uy! Oy! Çık! Helal lan.
Burun artık.
Çok iyi.
Geldi. Geldi oğlum.
Aferin Çınar.
Yeah aslanım. Gol sevinci.
Aferin lan sana.
Kaleci afiyet olsun.
Çınar'ın dedesi misin?
Kaç lira verdi hemen abi?
Çınar içeri gir.
Oğlum telefona kim bastı lan?
Altı pasa doğru.
Çok güzel be Berat.
yirmi mi? elli elli.
Hadi Çınar.
Hoca! Hoca!
Ya hocam!
Bak kamera.
Sendeyiz Ömer. Bravo Talha. Uy.
Offside.
Offside. Bravo hocam.
Koş! Tuttu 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 tuttu.
Aferin lan sana.
Berat'la, Berat'la.
Hadi Berat!
Oğlum.
Aferin oğlum aferin.
Kanki onu nasıl becerdi?
Michael Cebi nerede? Cebi de mi çıkardı ya?
sekiz numara
Abo içeri gidecek o.
Nereye attığı belli.
Ne o O'ya mı geçti?
Nerede oynadığı belli.
Oyna Çınar'ı. Çınar koş. Hadi aslanım. Bravo bravo.
Berat ne o o aslanı.
Arka direk.
Haydi Berat. Kes içi. Oh be Berat.
Haydi. Olsun olsun hadi dön.
Bravo Cep, sakin ol.
Kes kes Tala kes. Tala.
Hala çevir. Aferin.
Vurun lan. Aferin oğlum.
Musa alırsın. Ama. Bravo be.
Kanka Musa top oynamıyor. Musa yadıran. Kanka ben düzde göremiyorum ki.
Uy.
Çok güzel be.
De Bruyne.
Ne var ya?
Hoca.
Mal etti.
Sen can, sen de Ancelotti'sin ya zaten.
Andolotti.
Sağ bek oynuyor değil mi?
Uy, hocadan asist gelir mi?
İçeri gir.
Sakin sakin.
Çalıcı. Ben de böyle
Kalkın lan her
Aynı ayrıntıyı ben de gördüm biliyor musun? Sen de.
Ay maşallah.
Geri Çınar, geri geri geri.
Çok güzelsin be.
Terse.
Aferin oğlum.
Açayım mı lan biraz?
Olmaz o, olmaz o.
Kim açıyor? Ay!
Oğlum bari bize nasıl eksik olması var.
Penaltı.
Çok iyi.
Arda!
Lan. Çınar devam et.
Aferin lan Çınar.
Oğlum o çocuk nereden geldi ya?
Olmaz, olmaz, olmaz. Şimdi o çalımı
Ayağına vurdu.
Aferin, aferin oğlum.
Lan vursanıza.
Türkiye kamerası.
Hocam ne yapıyor hocam? Vurmaya çalıştı lan.
Evet arkadaşlar.
Öldürdü çocuğu, öldürdü. Olimpik. Olimpik.
Olimpik.
Sen geldikten sonra.
Olimpik.
Olimpik. Olimpik. Bravo.